Enes ben kullanacağım bu kalbi.
Hayır, ben kullanacağım.
Ya oğlum şansımız bak bir kere geldi ya, ben kullanayım oğlum.
Olmaz fakir ya, hep sen kullanıyorsun.
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar bugün hastanemize gördüğünüz gibi Herobrine geldi. Ve kendisine yeni bir kalp yaptı. Ve şu an dinleniyor. Eski kalbi ise burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ne kadar güçlü ve sürekli etrafta değişik şeyler çıkıyor.
O yüzden ben o kalbe bir kere dokunuyorum ve bir günlüğüne Herobrine oluyor.
Hayır oğlum, hayır hayır hayır. Hem bir günlüğüne olmuyorsun ki, o kalbi tuttuğun sürece Herobrine olabiliyorsun.
E tamam o zaman ben sürekli tutayım.
Ya of saçmalama. Arkadaşlar yorumlara yazın, sizce bu Herobrine'in gücünü, Herobrine'in kalbini kim alsın yorumlara yazın bakalım. Fakir alsın diyenler şu an beğen tuşuna basıp yorumlara iki. Enes alsın diyorsanız arkadaşlar Enes Herobrine olsun. Onun gözünden Herobrine görmek istiyoruz diyorsanız arkadaşlar pek beceremez ama yorumlara üç yazın.
Sen beceremezsin.
Ay görürüz bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım yazın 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 yorumlara. Bu arada Herobrine'a da çok fazla ses çıkarmayalım. Şu an bayağı derin uykuda arkadaşlar. Sanırım ona birisi saldırmış ve deliler gibi yaralamış. O da kendi kalbi yaralandığı için onu yok etti ve kendisine yeni bir tane yaptı. Zaten sınırsız gücü var arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Aa, eşit mi?
Aa, nasıl olabilir ya?
Arkadaşlar lütfen hadi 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 bastırın örümcek ailesi. Fakiri destekleyenler bastırsın. Ya ya da ne yapsak? Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Aynen öyle. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
İşte taş. Oh, kazandım. Çekil bakalım. Hem örümcek ailesi de benim kullanmamı istiyor. Haydi bakalım. Herobrine'in kalbine. Oo! Ha? Ay arkadaşlar şuna bakın. Şimdi kendimizi güçlendirelim. Oo, vay be. Çok iyi. Arkadaşlar şuna bakın. Aha arkadaşlar gökten meteor yağmurları yağıyor. Şuna bakın. Allah'ım Allah'ım neler oluyor. Köyümüz darmadağın oldu. Neyse ki arkadaşlar tekrardan yapabilirim. Hiç sorun değil. Çünkü çok güçlü. Vay be çok iyi. Ay bu köy çok kötü oldu ya. Keşke tekrardan şöyle kendi kafama göre arkadaşlar kendi istediğim gibi bir köy düzenleyebilecek gücüm. Aa, gücüm var. E deneyelim o zaman. Odaklan fakir, odaklan fakir. Hadi bakalım kendi Minecraft'ımı yaratacağım. Hadi. Aha. Arkadaşlar şu an tamamıyla kendimin, evet evet kendi süper Herobrine güçlerimle bir Minecraft dünyası yaptım. Bir dakika. Aha aşağıda gördüğünüz gibi. Ana dur bakalım şunları hemen Herobrine güçlerimizle arkadaşlar etkileyelim ve komple çimenleri yok edin bakalım.
Aha, bitirdiler arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve şimdi buraya bir tane evler lazım arkadaşlar. Buradaki gördüğünüz gibi bunları yönetiyorum ama bunların da bakımını üstlendim arkadaşlar. Ve bunlara bir tane ev yapmalarını istiyorum. Hatta şuraya aynen öyle. Şöyle buraya, evet buraya bir tane ev yapın bakalım. Hemen şöyle yolumuzu temizlesinler. Buraya bir çimenli yol yapacağım arkadaşlar. Şurayı da alın. Ve şimdi bakın. Hop, şöyle hızlıca bir yolumuzu yapın çabuk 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 çabuk. Hop, yapın bakalım çocuklar. Şöyle, evet. Şimdi ikinci arkadaşlar artık iki katlı evlere de geçelim diyorum yavaştan. Hop, şuraya da çocuklar iki katlı ev yapın bakalım. Hemen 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 koşun koşun koşun. Haydi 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 haydi, hızlı olun hızlı olun. Aha, ev bitti arkadaşlar. Hangi evi yapsak acaba? Aha, bu. İki katlı evlere başlamıştık arkadaşlar çoktan. Ve bunu da yapsınlar bakalım. Bir tane arkadaşlar çeşme yapalım. Susadıkları zaman su içmeleri gerek. Haydi bakalım orta yere şöyle pazar yapalım. Aha, bitti bu da. Şimdi hemen şöyle devam edelim. Şurada da pazar yerleri olsun arkadaşlar. Burada da pazarlarda eşyalarını yapsın. Ama ondan önce şurayı bir yok edelim. Hop, bitirdiler arkadaşlar, helal olsun. Şimdi burayı böyle temizlediğimize göre şimdi bunun alt tarafını yapalım. Evet, bitirdiler arkadaşlar. Helal olsun valla. Şu şunları da bir yok et. Allah, yanlışlıkla şurası oldu. Neyse orası da gitsin. Ama ilk önce şurayı bir dolduralım biz de o zaman. Hop, tamamdır. Doldurun bakalım. İlk pazar yerimiz burası olsun. Hop, kurduk. Pazarlarımızı buraya kursunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Pazarlarımız burada. Ve hepsini yapıyorlar. Şuradaki çimenlikli araziyi komple yok olsun. Şurayı komple yok edelim arkadaşlar. Şöyle. Aha, bitirdiler sanırım. Başka bir şey kaldı mı? Vallahi kalmadı. Şimdi hemen hop. Şurayı da komple çim yapalım arkadaşlar.
Aha bitirdiler. Şimdi evlere başlayalım arkadaşlar. Şu arka tarafa bir tane ev lazım. Ve bir tane demirci. Köylerde olmazsa olmaz demirci arkadaşlar. Demirci çok şart. Ardından bir tane de şuraya küçük bir köylü evi. Ev. Vay be, bu çok iyi. Bakalım nasılmış. Ana farklı bir ev türüymüş. Bunu da yapsın bakalım köylüler. Bakın ne kadar hızlı yapıyorlar, görüyorsunuz. Evet, onu bitire dursunlar arkadaşlar. Daha devam edelim. Onu da şuraya deniz feneri gibi koyalım. Şuranın tam önünden güzel bir yol olsun arkadaşlar. O yüzden şurayı... Şimdi karşı yola evler yapmaya başlayalım arkadaşlar. Hemen hızlıca güzelliğinden şunu alalım. Hop şöyle iyi gibi bence. Şimdi bunu bir döndürelim. Aynen öyle. Hop çevirdim. Hop bunu devam. Evleri yapıyoruz arkadaşlar. Hop hepsini yapalım. Aha bak bu daha büyükmüş. Ah, şu daha iyi gibi. Hop bunu da yaptık. Aynen buraya iki katlı evlerin hepsini buraya yapalım arkadaşlar. İki katlı evlerin hepsi burada olacak. Aha bitti arkadaşlar, süper oldu. Vallahi çok iyi, giderek büyüyor köyümüz. Arkadaşlar şu köyümüze bir bakın. Oy çok güzel olmaya başladı. Şur Aa, şuraya küçük evler yapalım arkadaşlar. Bakın şurası kalmış, hemen oraya inelim. Hop şuraya da bir tane ev yapıverin bakalım. Hadi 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 hadi. Tabii ki arkadaşlar burada bu kadar köylü yaşıyor ama bir tane su kuyusu olmaz. O yüzden buraya birazcık su kuyuları yapmamız gerekiyor. Aynen şöyle tam ortalarına layık. Aynen şu tam şu ortaya mı? Aynen şuraya bir tane yapalım. Ve bir tane de şuraya dekorasyonluk arkadaşlar ne yapabiliriz? Bir tane hatta şu köşeye olsun. Hop buraya yapalım. Aa bir dakika, bizim tarlalar kaldı, tarlalar. Hemen hızlıca tarlalarımızı da buraya yan yana yapmaya devam edelim. Hop şuraya kocaman kocaman arkadaşlar bir sürü zaten köylü oldu. Köylü halk oldu. Onları doyurmak için büyük büyük koskocaman tarlalar yapmamız lazım. Şunlara bakın, hepsi karınca sürüsü gibi. Onları doyurmamız için arkadaşlar buraya tarlalar yapılması gerek. Aha bitti sanırım arkadaşlar. Evet şöyle daha bir iki pürüz kaldı ama onları da yaparlar sanırım. Evet benim köyüme sanırım buradaki tarlalar yeter. Şimdi arkadaşlar birkaç tane daha bina yapalım. Çünkü yirmi yedi tane oldular arkadaşlar ve buradaki evlere sığacaklarını düşünmüyorum. Arkadaşlar köylülerimiz tarlalarda çalışmaya başladı gördüğünüz gibi. Kocaman bir köyümüz oldu.
Ama şurası birazcık tehlikeli arkadaşlar. Şurayı da yok ettirebilirim aslında. Aynen. Bir dakika. Şöyle alalım. Evet arkadaşlar, bugünkü gördüğünüz gibi Herobrine olarak kendi yarattığımız dünyada bir köy yarattık arkadaşlar. Arkadaşlar köyümü daha yükseltmeye devam edebilirim. Tabii ki de siz isterseniz arkadaşlar bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Şu anlık bu durumda bırakacağım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar daha köyünü geliştirmelisin. Daha köyünde eksik olan şeyler var. Onları yapmasın diyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Devam et diyorsanız yorumlara beş yazın arkadaşlar ve bu köyümüzde neler eksik bunları da yorumlara yazın arkadaşlar. Yani köyde olmazsa olmaz nedir arkadaşlar, bunu yorumlara yazın. Mesela demirci mi? Mesela ekmekçi mi? Yoksa etçi mi? Kasap mı arkadaşlar? Bunları yorumlara yazın. Ve ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.